Merhabalar, yayınlarımız devam ediyor. Bu aralar sık yayın açmaya başladık. Serüven Karavan'dayız bu sefer de. Serüven Karavan Büyükçekmece, İstanbul Büyükçekmece'den geliyorlar. Çorlu Karavan Fuarı'nda çekme karavan da gelmişler. Onu da şimdi firma yetkilisi Eray Bey'den dinleyeceğiz. Her yayında söylüyorum, bir kez daha söyleyeyim. Belki bunu farklı farklı izlenecektir. Fuara ilgi yoğunlukla devam ediyor. Açık alan, açık hava ve katılımcı sayısı da her geçen dakika, ziyaretçi sayısı her geçen dakika artıyor. Ben şöyle yanaşayım bir Eray Bey'e şöyle. Merhabalar Eray Bey, canlı yayındasınız.
Nasılsınız?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Eray ben, İstanbul'dan, Serüven Karavan'dan Büyükçekmece'de imalatımız var. Karavanımızın ebatlarından bahsetmek istersek eğer kısaca.
Karavandan önce Serüven Karavan hakkında kısaca bilgi verir misiniz? Daha önce başka sektörde miydi? Büyükçekmece'nin neresinde? Kaç yıllık? Bugüne kadar kaç karavan ürettiniz? Kısaca ondan bilgi alalım. Sonra da karavanı gezelim.
Tamam, olur. İstanbul'da yerimiz tekrar söylemiştik. Daha önce turizm işiyle uğraşıyorduk. Yerimiz Şişli'deydi. Turizm işinden tekrar yine turizm sektörüne girdik. Karavan imalatına yaklaşık olarak bir yıldır başladık. Çorlu Fuarı'na geçen sene katılamamıştık ama bu sene Çorlu Fuarı'nda başladık. Toplamda şu anki Çorlu Fuarı'ndaki dahil satmış olduğumuz müşterilerle beraber 25 tane yakın bir karavan satışımız oldu.
Bravo. Hemen karavana bakalım.
Karavana buyurun, izah edelim hemen. İç donanımlarından bahsedeceğim.
İçeri girelim mi?
Dışarıda tabii ki buyurun.
Şöyle mikrofonu alayım, içeri gireyim. Serüven Karavan'dayız ve evet, güzel. Sizin esas mesleğiniz ne?
Esas mesleğim bilgisayar elektronik mezunuyum ben. Turizm işine girmiştik. 6 yıl tasarımdan iyi anlarım.
Tasarımdan iyi anlarım diyorsun.
Evet. Dış tasarım, iç tasarım bize ait.
O da kendini gösteriyor.
Kendi tarafımız, evet.
Hemen burada kontrol paneli dikkatimi çekiyor. Ocak ve hepsi ithal ürünler anladığım kadarıyla.
Boiler kullanıyoruz su ısıtma cihazımızı. Yine Truma'nın petek sistemini kullanıyoruz. Ortam ısıtma. Dışarıda tankımız var. LPG tankı 30 litre kapasitesi var. Dışarıdan dolum yapabiliyorsunuz. Yine Berhimi, ithal ışıklandırmalı, havalandırmalı sekimimiz var. Plexidir. Camlar plexi. Dış CTP kaplamamız panel. Panel kullanıyoruz. Kesinlikle kompozit kullanmıyoruz.
Evet, burası standart yatak olabilen bir masa. Onu söyleyebilirim. Ocak ithal gerçekten kendini gösteriyor. Geçelim arka tarafa. Ve önce isterseniz herhalde buradan açıldığına göre bir tuvalet, banyo ve burada buzdolabı, tabii ki mini buzdolabı, onu da göstereyim. Tuvalet banyodan sonra hemen arka tarafa bakalım. Evet.
Burada bir portatif lavabo yerimiz var. WC'miz var.
Evet.
Lavabomuz ve aynamız var. Üst ayna, havalandırmamız var.
Gayet geniş bir duş yeri var. Arka taraf güzel. Onu da şöyle mikrofonu yanaştırayım.
Siz anlatırsanız.
Arka tarafı, evet, arka tarafta masa yapmamızın bir sebebi var. Ön taraf istirahat halindeyken, yatak halindeyken bozmadan yine arka tarafta iki kişi çok rahat bir şekilde şurayı kaldırdıktan sonra arka ranzayı kaldırıp çok rahat bir şekilde burada ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bu tabii ki istendiği zaman aşağı inip teleskopik masa var. Aşağı indirdiğimizde yine yatak haline, ranza haline gelecektir.
Çocuk yatağı oluyor.
Evet, olacak.
Yukarısı gene başka bir.
Yukarısına portatif bir merdiven koyduk.
Evet.
Katlanıp yukarıya koyabiliyoruz.
Hem yetişkin hem çocuk yatabilecek şeyi ağırlık
Evet, doğru. Ağırlık olarak totalde 750 kilogram. Bunun sebebi CTP panel kullanmamız. 12 milim kavak kontra kullanıyoruz.
Peki şöyle dışarı doğru çıkalım. Kapıdaki sineklik de bu arada dikkatimi çekiyor. Onu da belirteyim. Ve şöyle. Evet.
Doğada kamp esnasında kapıdaki sinekliği çektiğimizde içeriye herhangi bir, bütün camlarda sinekliklerimiz, gölgeliklerimiz var. Herhangi bir dışarıdan sinektir, böcektir bir şey girmeyecektir.
Siz şöyle az yanıma doğru alayım. Karavanı geniş açıdan görelim. Bir de bunun fiyatını öğrenelim. Orada şarj redresörlerini de görüyorum. İnvertör var, aküler var, barbekü var. Bu karavan kaç TL bugün itibariyle?
Fuara özel 330 bin lira fiyatımız var.
KDV
KDV hariç.
hariç 330 bin lira.
Evet. Evet, artı KDV.
Bir de fuarı değerlendirirsek
Fuarı değerlendirirsek fuar çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Sizler sayesinde buradayız. Tüm müşterilerimizi bekliyoruz inşallah.
satış sözleşme bir şey yapabildik mi?
Tabii yapıyoruz. Yapıyoruz. Çok güzel. Çok verim aldık. İnşallah bir dahaki sene yine bekliyoruz.
Yani bilgisayar mühendisliğini bırakıp da evet <laughs> bilgisayar elektroniği bırakıp da karavancılık hani aklımda kaldı, onu da soracağım.
Turizm işine girdik. Evet. Yaklaşık olarak 8 ya da 10 tane aracımız vardı. 8+1 Sarıyer'de yerimiz vardı. Turizmden tekrar aslında turizmi sevdiğim için insanlarla diyaloğu seviyorum aslında. O sebepten yine bu mesleği tercih ettik. Gayet de memnunuz. Başarılı olduğumuzu düşünüyoruz.
Farkınız bence tasarım herhalde.
Evet. Ön tasarımı görürsek eğer bu tasarım bize ait. Önü içeriği boğmayacak şekilde meyilimizi çok hafif bir şekilde verdik. Yine ön tampon, ön göğsü görürsünüz. Otobüslerde katlanır, yukarıya açılan bir bagaj kullandık. Ön tüpümüzü oraya yerleştiriyoruz şu anda orta kısmı ama yine sol tarafı içeriye alacağız. Orası tamamen 400 litre bir kapasitesi var bagajlık için.
Evet, benim de dikkatimi çeken kalite kendini gösteriyor. Tasarım zaten konuşmaya gerek yok. Basamak, merdiven dahil orada ince bir ayrıntı. Ziyaretçiler geliyor. Ben sizi fazla meşgul etmeyeyim.
Yok, estağfurullah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi fuarlar diliyorum. Hemen şöyle kısaca bir yorum da yapalım. Dediğim gibi yani arkadaş bir bilgisayar elektronik mezunu ama bu tür kişilerin karavan sektöründe yer alıyor olması tabii ki kaliteyi arttırıyor. Bunu belirteyim. Tasarım kendini gösteriyor hem içinde hem dışında. Kalite de kendini gösteriyor. Fiyatı bilemem tabii ki, her şeyin bir bedeli var. Serüven Karavan Çorlu Fuarı'nda şu an itibariyle Ve fuar devam ediyor. İstanbul Büyükçekmece'de. Yayınlarımız devam ediyor. Şöyle fuara da döndüreyim ekranı. Geç kalmadınız. Akşam saat 9'a kadar açık. Yarın yine sabah 10'da başlıyoruz. Akşam inşallah gene 8-9'a kadar, belki erken ayrılanlar olur. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki standta görüşmek üzere. Hoşçakalın.